Kırklareli Güzel Sanatlar Lisesi ev sahipliğinde Bulgaristan Sofya Ulusal Uygulamalı Güzel Sanatlar Lisesi öğrencilerince hazırlanan Karma El İşi Sergisi açılışı gerçekleştirildi.
Geçen sene Haziran ayında e, Kırklareli Güzel Sanatlar Lisesi olarak biz orada bir sergi e, açmıştık. E, o onun karşılığında, şimdi o projenin karşılığında onları da burada misafir ediyoruz. E, oradaki okulun öğrencilerinin e, el işleriyle hazırladıkları farklı alanlarda e, hazırladıkları eserler mevcut. E, hem kendilerine hoş geldin demek istiyoruz, hem e, ileride yapacağımız projeler, işbirlikleri için de e, ilk adım oldu bu. E, karşılıklı işbirliğini ilk adımını tamamladık. Biz orada sergisi, onlar açtılar burada. Şimdi kardeş okul projemiz de olacak inşallah. E, tekrar hepiniz hoş geldiniz.
Bizler yirmi bir Şubat itibariyle e, Bulgaristan'la komşu ülkemizde otuz tane faaliyet gerçekleştirdik. Bugün otuzuncusunu yapıyoruz. Burada e, tabii ki Bulgaristan hep yerinde duruyordu. Her zaman kardeş ülkemizdi ama ve lakin e, bize rol düşüyordu. Biz eğitimcilere rol düşüyordu ve biz ortak kültür sanat alanında ciddi anlamda faaliyetler yapılabileceğini gösterdik. Yaklaşık dört yüze yakın öğrenci ve öğretmen e, hareketliliği oldu şu ana kadar. Hem oradan misafirlerimiz geldi hem buradan çocuklarımız gitti. Ben kültürün, sanatın, güzel düşüncelerin, sevginin ve kardeşliğin hiçbir şeyin e, altında olduğunu değil, tam tersine üstünde olduğunu ve bağları güçlendirmek için bizim biraz daha güzel şeylere, estetik şeylere, sanata, spora, bu tarz faaliyetlere ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum.
Binlerce kilometre ötede yaşayanlar bugün bu kardeşlerimize aramıza büyük duvar örmeye çalışıyorlar. İşte bu duvarları yıkan en önemli unsur bu iletişim, bu karşılıklı işbirliği, bu karşılıklı gerçekleştirilen organizasyonlar. O yüzden çok önemsiyoruz bunları ve ben de bugün özellikle burada bulunmayı hasreten çok istedim. Ee, ben emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Bu duvarları yıkmak adına e, ortaya koyduğunuz bu e, iletişimden dolayı, bugünkü gerçekleştirilecek sergiden dolayı. Evet, hayırlı olsun.